Da çok güzel form yapar.
Bunlar çok büyümez.
Üstünde de bahar aylarında çok güzel çiçekleri olur.
Biraz daha bodur şekilde olduğu için fazla boy almazlar.
Çok sevilen bir türdür. Peyzajda çok kullanılan bir bitki türüdür.
Pazara olan bir bitki değil mi?
Tabii pazarı çok iyi olan bir bitki.
Pazara olan.
Stam açılıyor.
İşte pas vermiyor, görüyor musun?
Şimdi değerli arkadaşım, bu arkadaşımız ne yapıyor şimdi bunları böyle?
Bu arkadaşımız bu fideleri aşılamaya hazırlıyor.
Evet.
Aşılamadan önceki yapılması gereken işlemi yapıyor şu anda.
Şimdi arkadaşlar burada önemli... <laughs> Evet arkadaşlar, burada olayın çok önemli bir safhasındayız. Bitkilerin gövdeleri burada budanıyor. Neden budanıyor? Çünkü ileride bunlar büyüyecek, gövdelenecek, gövde kalınlıkları belli bir büyüklüğe ulaşacak ve gövdenin düz ve pürüzsüz olarak güzel çıkması için bitkiler bu safhada budanmaya başlıyor. Budama olayı burada yapılıyor. Yani olayın aslında mutfağındayız ve bazı aşamalarını burada yakından görmüş oluyoruz. Burada aşılama olayı. Aşılama nasıl yapılıyor? Bitkiye şu an çıplak elimle dokunamıyorum çünkü bakteri alabilir, ölebilir. Yarılıyor. Yarıldıktan sonra yetiştirilmek istenen bitki türünün dalı aşılanıyor. Aşılandıktan sonra şu gördüğünüz plastik folyonun altında yaklaşık 15 derecede muhafaza ediliyor. Burada belli bir süre bekletildikten sonra diğer aşamaya alınıyor. Yani belli bir ısı derecesinde muhafaza edilmesi gerekiyor.
Ve nem mi gerekiyor?
Nem oranı ve ısı oranı düzenli bir şekilde, kontrollü bir şekilde uygulandıktan sonra diğer aşamaya alınıyor.
Is het voor welke potmaat ze nodig hebben.
Ergens begint het proces. En waar begint dat proces precies? Een klein stekje.
Bij het stekje, hè? Bij het stekje.
Stekje.
Bu görmüş olduğunuz fideler viyol kasaları içerisinde bu şekilde satılıyor. Bunları viyollerle alıp bu viyollerin içerisinde köklenmiş bir şekilde üretime, dikime hazır hale getirilmiş bir şekilde alıyorsunuz. Bunları bu şekilde birer metre aralıklarla araziye dikiyorsunuz. Birkaç sene içerisinde bunlar top formunda çok güzel bir form yapısına kavuşuyorlar. 2 veya 3 sene zarfı içerisinde bunlar kendini iyicene doldurup böyle bir 40-50 santim çapında top formunda geliştiği zaman bunları söküp ya saksıya alıp satabiliyorsunuz ya da direkt söküp root bollayıp, yani köklü bir şekilde, topraklı bir şekilde çuvaldıza sarıp o şekilde satabiliyorsunuz. Çok güzel form yapıyor. Kök gelişimini de tamamladığı için bu şekilde satın aldığınız zaman diktiğiniz yerde tutup tutmama sıkıntısı olmuyor. Çünkü kök gelişimini zaten tamamladığı için diker dikmez direkt arazide uyum sağlayıp gelişmeye başlıyor. O yüzden
Evet arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşım, burayı bize bir anlatır mısın?
Şu an biz Hollanda'nın Boskoop kasabasındayız. Boskoop, Amsterdam'a yaklaşık bir 60 kilometre mesafede. Özellikle dış mekan bitkileri alanında dünyaca ünlü üretim merkezidir. Yani dünyada listede en üst sıralarda yer almaktadır. Şu an bulunduğumuz fidanlık özellikle genç bitki üreten bir fidanlık. Ağırlıklı olarak ibreli, yani çam türü bitkiler üretiliyor burada.
Türü.
Gördüğünüz gibi çok geniş bir alan. Burada teknoloji kullanılarak otomasyon ortamında çok kaliteli seçkin bitkiler üretiliyor. Hepsi gördüğünüz gibi viyol kasalar diye adlandırdığımız kasalarda köklenmiş, hazır, dikilmek üzere, yetiştirilmek üzere hazır genç bitkiler.
Evet.
Bunlar buradan başka fidanlıklara, daha büyük fidanlıklara gidiyor ve orada doğrudan daha büyük saksıya veya yere dikiliyor ve uygulamaya alınıyor.
Bir şey dikkatimi çekti.
Buyurun.
Bu üzerleri, o fidaların üzerleri kesilmiş mi?
Evet.
Ya ben böyle görüyorum.
Tabii tabii doğrudur.
Ha.
Çünkü